Üç günden beri bu şekilde Denizciler Mahallesi'ndeyiz. Atatürk Caddesi burası. Üç günden beri tellerden ateş çıkıyor. Yani nereden baksan bir, bir dakikaya yakın sürüyor. Videoya çekenler oldu, ihbar edenler de olmuşlar. Çıktığı günden beri ihbar ediliyor fakat ilgilenen olmadı. Ben açıkçası klimalara biraz fazla yüklenildiğini düşünüyorum. O yüzden olduğunu düşünüyorum. Tahminimce öyle. Gündüzleri bir şey olmuyor. Yalnız akşam saat yedi buçuk sekiz civarı bu şekilde. Üç gündür böyle.